Şimdi arkadaşlar dünkü dersimizde hareket ettirdik. Ateş etmeyi sağladık. Tamam mı? Bugünkü dersimizde de şunları hareket ettireceğiz. Yani vuracağımız hedefleri hareket ettireceğiz. Bunlarda beş, on, yirmi gibi çeşitli rakamlar var. Hangisini vurduysak ona göre puanımızı alıp şuraya yazdıracağız. Artı her roket atışımızda buradaki mermi sayısını da azaltacağız. Şimdi bunlara çeşitli isimler verelim. Şuraya geçelim de yanlış yerdeyiz. Bunlara iş, isimler verelim. Mesela şu beş puanla hedef beş diyelim. Şuna hedef on diyelim. Şuna hedef yirmi diyelim. Instance name olarak sayısal bir değer veremezsiniz. Bunu unutmayın. Yani buraya on yazayım olmaz. Mutlaka karakter artı nümerik bir ifade olması lazım. Yani nümerik ifadeyi karakterle birlikte kullanmanız lazım. Bunu da söyleyelim. Şimdi şu H beşi sahnede sürekli e, hareket ettirelim. Sürekli soldan girip sağ taraftan çıksın, tekrar başa alıp tekrar tekrar bu hareketi sağlayalım. Bunun için ne yapmamız lazım? Şu H beş isimli, hedef beş isimli değişkeni sürekli hareket ettirecek eventi yazmamız lazım. Bunu şuraya yazıyorum ben. H beş nokta şuraya yazalım. Fonksiyonun ismini H beş ileri olarak belirledim. Şuraya fonksiyonumuzu tanımlayalım. Bir kere ne yapmam lazım? Ben H beş isimli H beş isimli movie clip'i sürekli sağa doğru hareket ettirmem lazım. O zaman H beş nokta x artı hızı ne olsun? on beş piksel olsun. Çalıştıralım bir. Hatamız var mı? Bakın ne yapıyor? Sürekli hareket ediyor. Fakat geri gelmiyor. Bu geri getirebilmemiz için bir ifade atmamız lazım. If H beş nokta x büyüktür. Kaç pikselden büyük olunca başa almam lazım? on beş değil. Benim, benim genişliğim kaçtı? beş yüz elli idi. Ben tabi bu movie clip'in tamamen dışarı çıkmasını istiyorum. Yani ucu görünmesin. Tamamen çıktıktan sonra gelsin. O zaman altı yüzüncü piksel yaklaşık şuralarda falan. Tekrar bunu başa alayım. Büyüktür altı yüz diyelim. Sahnenin tamamen dışına çıksın. Buraya H beş nokta x eşittir eksi yirmi yazayım. Niye eksi yirmi yazdım? Çünkü başa alacağım, doğru mu? Yani şuraya bir yere alacağım. O yüzden H beş isimli, hedef beş isimli movie clip'i tekrar altı yüzden büyük olduğunda tekrar başa alıyorum. Bunu şurada karmaşıklık yaratabilir. Şöyle yapalım. Şu olayı anladık mı arkadaşlar? Şimdi gelelim çarpışma olayına. Yani benim, benim nesnem çarpıştığında neler neler olacak? Burada oyunun bitmiş koduna geri dönelim. Orada komple görün, yani kod sistemini tamamen görün. Ondan sonra buraya aktaralım. Oyunun bitmiş haline geçelim. Şuradan. Bakın H beş isimli movie clip geldi, hareket ediyor. altı yüzden büyükse başa alıyor, tamam mı? Fakat şurada bir if ifadesi var. Hit test object diye bir komutumuz var. Bu ne olabilir sizce? Hit test. Hit çarpışma demek değil mi? Bir objeyle çarpışıp çarpışmadığına bakıyor. Benim bu movie clip'im neyle çarpışınca ben puan yazacağım? Tabii ki roketle, yani n roket değişkeniyle çarpışınca şu işleri yap diyorum. Ne yapıyor bakın? H beş nokta x'i tekrar başa alıyor. Yani çarpışır çarpışmaz şu movie clip'i şu movie clip'i tekrar başa aldırıyorum. Tamam mı? Daha sonra roketi, roketi sahnenin dışına atıyorum. Niye dışına atıyorum? Niye atıyorum? Çünkü yeni roket atmam lazım. Doğru mu? Çarptıktan sonra nesneyi sahne dışına atayım. Roketi de sahne dışına atayım. Böylece yeni roket atabilirim. Ha, burada şu da yapılabilir. Ben burada yapmadım. Ne yapılabilir? Arkadaşlar şurada tam çarpışma esnasında bir patlama efekti olan bir movie clip çizilir, tasarlanır, tamam mı? Çarptıktan sonra roket sahne dışına, nesne sahne dışına atıldıktan sonra yine add child komutuyla o patlama efekti oraya yapıştırılır. Movie clip. Anlatabildim mi? O movie clip kendi içinde bir timeline'ı ayarlanır. Yani bir animasyon haline getirilir.
Belli bir süre sonra kendisi görü-, görünmez hale getirebilirsiniz. Yani visible'ını false yapabilirsiniz ya da kendi timeline ile onu görünmez hale getirebilirsiniz. Yapacağınız oyunda onu istiyorum ödev olarak. Bu oyunu yapıyorsunuz, artı çarpışma, çarpıştığında patlama efekti olan bir movie clip'i oraya yapıştıralım. O movie clip belli bir süre sonra yok olsun. Bunu da istiyorum ödevde. Tamam mı? Haftaya zaten tek ödeviniz var bu ödev. Bunu ekliyorsunuz. Ben tabi burada vaktim olmadığı için yapmadım. Onu siz yapacaksınız. Artı puan diye bir değişken tanımladık yukarıya. Sayısal bir değişken. Şuraya. Bu sayısal değişkeni, puanı kendi içinde beş, beş puanlık cisme çarptığı için beş arttırdık. Bunu da sahnedeki puan T, T X T'ye aktardık. Şimdi şu kodu ben tekrar yazmayıp şurayı alayım. Kendi sınıfımıza ayırdığımız dosyaya geçelim. Şuraya yapıştıralım. Yani sıralamanın önemi yok. Nereye yapıştırırsanız kod önemli değil. Ne yaptı bakın? Hit test object roketle çarpıştığında roketle roketle cismi sahne dışına attı. Puana beş ekledi ve bunu yazdırdı. Tabi biz şurada şunun ismini verdik mi? Şunun ismi puan T olsun. Puan text. Bir de puan değişkeni tanımlayalım. Şuraya. Puanımız ilk etapta sıfır olsun. Çok hızlı geçiyor. Neyse, diğer cisimleri de yaptıktan sonra kontrol edelim. Puanımızı da yazdırdık şurada. Diğer nesneler için şu kodu kopyalıyorum. H on için yapalım. Hızı düşürelim, evet. on puanlık nesne biraz daha yavaş gitsin. Burada ne kadar H beş isimli değişken varsa hepsini H on olarak değiştirelim.
Puanı
Puanı da evet beş değil de on yapalım. Onu at, onu ben bilerek yanlış yaptım. Acaba öğrenci görecek mi diye.
Ben bu sınıfta hata yapıyordum değil mi? <laughs> Şunları H on, H yirmi yapalım. Copy paste ne kadar güzel bir olay değil mi?
Evet.
Şunları da yirmi yapalım. Çalıştıralım. Evet, artık hazır. Vurdukça
otuz puan mı?
orada şey oldu. Başlangıçta bir e, yirmi puan attı. Onu nereden almış bir bakalım. Bir yerde hatamız mı var? Sıfır olarak atadık ama niye öyle yaptı? Neyse, önemli değil o. Muhtemelen event'i bir kere çalıştırdı herhalde.
Puan.
Şimdi e, bunu da yazdık. Tabi bir de mermi sayısı var arkadaşlar. Mermi sayısını da e, şimdilik beş olarak verelim biz. Mermi için bir i değişkeni tanımlayın. Siz biraz fazla verin mermi sayısını. beş olarak atayım ben. Şimdi mermi sayısını nerede kontrol ettireceğim arkadaşlar? Mermiyi attığım anda, yani space tuşuna bastığım anda. Gövdeyle değil. Space tuşuna bastığım anda kontrol etmem lazım. Her space tuşuna bastığımda, yani her e, nesne oluşturulduğunda mermiyi bir azaltmam lazım.
Nerede?
O zaman şuraya i eşittir. Şöyle yapalım. bir dersem ne olur? Her mermi oluştuğunda i sayısı bir azalır. İ sayısını da şuradaki, şunun instance name'i neymiş? Mermiymiş. Şuradaki mermi nokta text t atalım. İ nokta ne yapacağız? String'e dönüştüreceğiz. Doğru mu? Çalıştıralım. Şimdi atıyorum. beş olarak ayarlamıştım. İlkini attım. Vay be. Oyunun şeyini değiştirelim.
Eksi bire düştü hocam.
Evet. Onu göstermek için yaptım zaten. Bir de mermi sayısı sıfırdan büyük olduğu sürece ben atış yapabilirim. Onu nerede kontrol edebiliriz? Onu
Bak
onu bakiyeden yiyor. Evet, güzel bir ifade. Şurada kontrol edebilirsiniz. Yani şu if'te ya da içeride bir, yani roket oluşturulmadan şurada da kontrol edebilirsiniz. Ama space tuşuyla birlikte kontrol etmekte fayda var. Bunun için yine bir and operatörü kullanacağız.
If diyorum. Pardon. I diyorum. Büyüktür sıfır dersem ne olur arkadaşlar? I sıfırdan büyük olduğu sürece ve space tuşuna basıldığında şu şu işlemleri yap diyorum. Böylece merminin sıfıra düşme...
yirmi puan.
Evet, o yirmi puana bir bakalım. Sebebi neymiş? Şu roketleri atayım da olayı bir görün. Şimdi sıfıra geldik. Bakın basıyorum, space tuşuna basıyorum. Atış yapamıyorum.
Kardeşim yapabiliriz ya.